İslami Finans ve Türkiye Katılım Bankacılığı. Öncelikle İslami finans kavramını tanımlayacak olursak, İslami finans kavramı genel olarak her türlü finansal faaliyet ve işlemlerin İslami kurallar çerçevesinde uygulandığı bir sistemdir. İslam dinine göre faizin haram kabul edilmesi nedeniyle modern finans anlayışına alternatif bir alan olarak değerlendirilen İslami finans, son yıllardaki gelişmeler ışığında global finans piyasalarında alternatif bir alan olarak hızla gelişmiştir. Bu bağlamda İslami finans yöntemlerinin tümü faizli işlemlerin yasak olması ve İslam dininin iş ahlakının korunması ilkeleri üzerine dayanmaktadır. Yeni dünya düzeni çerçevesinde yaşanan gelişmeler uluslararası finansal sistemin klasik yapısı içine İslami finans sisteminin dahil edilmesinde büyük ölçüde etkili olmuştur. Bu süreçte özellikle dini nedenlerle global finans sistem dışında kalan İslami bankacılığın mevcut finansal sisteme dahil edilebilmesi için gerekli İslam ülkelerinde gerekse çeşitli Batı ülkelerinde alternatif finansman ve risk yönetimi yöntemlerinin geliştirilmeye çalışıldığı görülmektedir. Faizsiz finans sistemine ait ürünlerin dünya genelinde 1970 yıllarından itibaren yaklaşık 75 ülkede kullanıldığı düşünülmektedir. Bu ülkeler geçmişte ağırlık olarak Orta Doğu ve Güneydoğu Asya'da yoğunlaşmışken günümüzde İngiltere, Almanya, Amerika gibi Batı ülkelerinde faizsiz finans sistemine ait ürünler hızla yayılmaya başladığı görülmektedir. Faizsiz finans kurumlarını fon temini, varlık dağılımı, ödeme ve döviz işlemleri, risk yönetimi ve riskten koruma gibi çok çeşitli hizmetler, ürünler sunulabilmektedir. Risk paylaşımı, kar, zarar, ortaklığı gibi geleneksel finansal ürünlerin yanında sukuk ve GIS, Global Islamic Index Series gibi yeni finansal ürünlerin geliştirilmiş olması dikkati çekmektedir. Ayrıca Körfez ülkeleri ve Malezya gibi ülkelerin kurduğu İslami yatırım fonlarında faizsiz finansın gelişmesi ve büyümesi önemli ölçüde katkıda bulunduğu söylenebilir. 1970'li yıllardan itibaren gelişme gösteren İslami finans sisteminin 2000'li yıllarla birlikte uluslararası finansal sistemle bütünleşme yolunda önemli ilerlemeler sağladığı ve günümüzün gereği farklı istek ve ihtiyaçlara cevap verebilecek araç, yöntem ve hizmetler geliştirebildiği görülmektedir. Doğal olarak bu sağlanan gelişmede petrol ihraç eden İslam ülkelerinde fon fazlalarının da etkili olduğu söyleyebiliriz. Özellikle 2000'lerin başlarında itibaren kullanılmaya başlanan sukuk günümüzde giderek daha fazla ilgi çeken bir araç olduğu ve giderek daha fazla kullanılan alanı bulmaya başladığı görülmektedir. Türkiye'de İslami Finans. Ülkemizde İslami finans çerçevesinde ilk uygulamalar 1980'li yılların ortalarında görülmeye başlamıştır.
İlk olarak Özel Finans Kurumu adıyla Bankalar Kurulu kararıyla kurulmalarına izin verilen kurumlar 2005 yılında Bankacılık Kanun yapılan değişik ile Katılım Bankası adını almış ve İslami finans ilkeleri doğrultusunda her türlü bankacılık hizmetini vermeye yetkili kuruluşlar olarak tanımlanmıştır. Ayrıca yaşanan son global kriz sonrasında İslami finansın tüm dünyada artan paralel olarak ülkemizde de bu yönde çalışmalar yoğunlaşmıştır. Bu eksende hazine tarafından ilk defa 2012 yılının son dönemlerinden itibaren sukuk ihaleleri yapılarak 3 ihalede toplam 3 milyar TL ve 1,5 milyar dolarlık sukuk ihracı gerçekleştirilmiştir. Türkiye'de İslam finansın tarihsel gelişimi. Katılım bankaları ülkemizde 1983 tarihli bankalar kuruldu. Kararnamesiyle özel finans kurumu olarak kurulmuşlardır. Bu kurumlar 1999 yılında Bankalar Kanunu kapsamını almış, 2005 yılında ise tamamen Bankalar Kanunu'na dahil edilerek mevduat ve yatırım bankaları ile aynı duruma getirilmiştir ve Katılım Bankası ismini almışlardır. Türkiye'de 1985 yılında kurulan Albaraka Türk Finans Kurumu ve Faysal Finans Kurumu Anonim Şirketi İslam bankacılık prensiplerine göre kurulmuş ilk kurumlar bunlardır. 1989 yılında kurulan Kuveyt Türk Evkaf Finans Kurumu, 1991 yılında kurulan Anadolu Finans Kurumu, 1995 yılında kurulan İhlas Finans Kurumu ve 1996 yılında kurulan Asya Finans Kurumu izlemiştir. 2001 yılında Türkiye'de yaşanan kriz döneminde İhlas Finans iflas etmiş ve kapatılmıştır. Aynı yıl Ülker grubunda devralan Faysal Finans, Familya Finans adını almış ve 2005 yılında banka Anadolu Finans ile birleşerek Türkiye Finans Katılım Bankası'nı kurmuştur. Türkiye'de İslam finansın mevcut durumu. Günümüzde Türkiye'de 4 katılım bankası faaliyet göstermektedir. Bu bankalar 45.511 sayılı Bankacılık Kanunu'na tabidir. Ayrıca bu bankalardaki hesaplar güvencesi Türkiye Tasarruf Mevduatı Sigorta Fonu güvencesi altına alınmış, katılım bankaları 2005 yılında yapılan düzenlemeden sonra hızlı bir şekilde büyümeye başlamışlardır. Aşağıdaki tablolarda da görüldüğü üzere katılım bankaları aktif toplamı 2012 yılı sonu itibariyle yaklaşık 70 milyar TL'ye ulaşmıştır. Aktiflerin bankacılık sektöründeki oranı 2005 ve 2012 yılları arasında %2 ve %5'e yükselmiştir. Yine aynı dönemde katılım bankaları şubeleşme konusunda hızlı bir gelişme göstermiş. 2005 yılında 290 olan şube sayısı 2012 sonu itibariyle 829'a kadar ulaşmıştır.
Türkiye'de İslami Finans Mevzuatı. Ülkemizde katılım bankaları 1 Kasım 2005 tarihinde resmi gazetede yayınlanan 5411 sayılı Bankalar Kanunu İslami Finans Kuruluşları Katılım Bankası adı ile bankacılık mevzuatına dahil edilmiştir. İlgili kanuna göre katılım bankaları cari ve katılım hesabı adı altında fon toplayabilmekte ve katılım hesabı sahipleri bankanın işlemlerinden doğacak kar ve zarara ortak olmaktadır. 5411 sayılı kanun katılım bankaları işlemleri ile ilgili temel bazı standartlar getirmektedir. Beraber katılım bankalarının faaliyetlerinde İslami açıdan uygunluk konusunda ayrıntılı bilgiler içermemektedir. Bu nedenle katılım bankaları yaptıkları finansal işlemlerin İslami esaslara uygunluğunu incelemek ve onaylamak amacıyla konu hakkında uzman kişilerden yardım almaktadırlar. Katılım bankalarının bir kısmı yaptıkları işlemlerle ilgili İslami onay konusunda kendi bünyelerinde kurdukları danışma kuruluna onay ile hareket ederken bir diğer kısmı ise bu konuda uzman bazı akademisyenlerden destek almaktadır. Bu durum katılım bankalarının faaliyetlerinde ufak farklılıklar oluşmasının temelidir.
İslami finans nasıl gerçekleştirilir? İslami finans mali işlemleri ve bankacılık operasyonlarını İslami şeriat kurallarına uygun olarak gerçekleştirmektedir. İslami finans şeriat kurallarına uygun çalışan finans sistemidir. Sistemin en büyük aktörleri İslami bankalardır. İslami bankalar 2008 krizinde yasak varlıklara sahip olmadıkları için daha az zarar görmüşlerdir. Faizsiz kredi. İslami finansın en ünlü kuralı faizin yasak olmasıdır. Ekonomik deyişle kredi alanın ve kredi verenin faiz ödemesine veya faiz almasına izin yoktur. Şeriatla uyumlu bankalar faiz bazlı kredi vermiyorlar. Peki İslami bankalar nasıl para kazanıyorlar? Müşterilere direkt olarak para karşılığında kredi vermek yerine bankalar ürünü satın alarak müşteriye piyasa değerinin üzerinde satıyor veya kiralıyorlar. Burada dikkat edilmesi gereken nokta risk paylaşımıdır. Bankalar müşterileriyle birlikte aldığı riske karşılık olarak işlemlerden kazanç sağlıyorlar. İslami bankalar müşterilerinin paralarıyla mülkiyet veya şirket gibi varlıklar alarak kazanç sağlıyorlar. Tüm İslami yatırımlar, satın almalar ve işlemler İslami değerleri yansıtmalıdır. Alkol, domuz, silah üretimi veya kumarla ilişkili olan işlemlerde yer almak yasaktır. Şunu da belirtmek gerekir. İslam'ın yanı sıra diğer inançlar içinde özel finans alanları mevcuttur. Örneğin Stoxx endeksi sadece Hristiyan değerlerine uygun şirketleri listeliyor.
Faiz ödemelerinden kaçınmak, bu öznel değer odaklı iş modeli kimsenin finans sistemine güvenmediği bir zamanda başarılı olmuştur. Ayrıca şeriat ile uyumlu varlıklar kriz zamanlarında kendilerini kanıtlamışlardır. İslami kurallara göre paradan para kazanmak yasak olduğu için şeriat ile uyumlu kurumlar spekülasyonda kaçınıyorlar. Geleneksel olarak türev ürünlerin de bu alanda yeri yoktur. Bu da 2008 krizinde İslami bankaları koruyan özellikler olmuştur. Geleneksel rakiplerinin aksine şeriat ile uyumlu bankalar yasak varlıklara sahip olmadıkları için şok dalgasına karşı daha dirençli olmuşlardır. Bu sayede İslami bankalar tüm dünyada istikrarlı ve güvenilir bir imaj çizmişlerdir. Müslüman ülkelerdeki faiz hassasiyetinden kaynaklı kurulan katılım bankacılığı ve bunun temeli olan İslami finans terimi Türkiye'de son 30 yılda kendisini göstermektedir. Bankacılığın temel ayağı olan faiz kavramı katılım bankacılığı ile kar-zarar ilişkisi olarak karşımıza çıkmaktadır. Faizin haram olarak kabul edildiği katılım bankacılığının reel bankacılık sektörüne katkı yapmış olduğu toplanan atıl fonlar, net kar, aktif büyüklüğün artması, faizsiz finansman gibi ekonomiyi destekleyici unsurları ile sermayeler yatırıma dönüştürülerek piyasaya dahil edilmiş ve atıl olmaktan kurtulmuştur. Çalışmada İslami finansın Türkiye ve dünyadaki uygulamaları ele alınmış, katılım bankacılığının bankacılık sektörüne yapmış olduğu etki incelenmiştir. Bu etki özellikle son yıllarda faizli bankalar üzerinde artırıcı nitelikte olmuştur. Yabancı piyasanın artması ve Müslüman ülkelerde olan alışverişin önem kazanmasıyla birlikte Mısır ve İngiltere olmak üzere buralarda ilk örneklerini vermiştir. Sonrasında Hong Kong piyasasına da giriş yapmış, Körfez ülkeleri, Türkiye, Malezya gibi gelişmekte olan ülkelerde de varlığını devam ettirmiştir. Türkiye'deki uygulaması daha çok isim olarak kalmış, uygulama kısmında İslami finanslara uygun şekilde oluşturulmamıştır. Faizli bankaların elde ettiği faiz ile katılım bankalarının elde ettiği kar oranları hemen hemen aynıdır. Ayrıca bankaca verilen kredi faiz oranları da hemen hemen birbirine yakındır. Bu yüzden faizli bankacılık ile arasına set koyarak ilerlemesi katılım bankacılığının işlevselliğinin de sorgulanmasına izin verilmemesi anlamına gelmektedir.